Ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün Türkiye'deki haberleri izleyeceğiz. <laughs> Bu nasıl giriş lan, harbiden ana haber bülteni gibi. İstanbul'un suyu tükendi. Kahramanmaraşlı Mucit sıfır enerjiyle anime kızı üretmeyi başardı. Terekeme dünyanın katılı açıldı. <laughs> Saçma. Tamam, yeter bu kadar meme. Aa, bu kız şey değil mi lan? Gördüğümüz. Ha, evet, ana menüdeki kızın kim olduğunu bulduk abi. Gizem çözüldü. Biz nerede kalmıştık ki? En son defileyi hatırlıyorum açıkçası. Daha doğrusu hatırlamak istemediğim defile. Yerin dibine girmek istiyorum, neyse ya. Karnımı ağır hissediyorum. Niyeymiş Shido Efendi? Tohka yanımda olduğu için tabağım boşaldıkça yenisini koyuyordu. Daha ne olduğunu anlamadan hem midem hem de tabak dolmuştu.
別に残してもよかったんだよ。
Hepsini yemene gerek yok, biliyorsun değil mi? Öyle mi olmuş? Tüh ya. Ama bunu yapamam. Bundan sonra daha fazla yemek yemeyi reddettim ama önümde tabağı temizlemeyi başardım. Ama her şeyi bitirebilmemiz o kadar şaşırdım ki.
うん、それは私もさすがに予想外だったかな。
Yani bu beklenmedik bir şeydi. Aslında çoğunu Tohka yedi bilebiliriz. <laughs> Tohka ne yemiyor abi? Hadi söyleyin de onu alalım eve. Abi şu Rinne'yi çok sevdim ya. Keşke animede de olsaydı. Oo. Rinne gibi bir karım olsun isterdim. Çok nazik abi ya. Yani böyle bir insana kötülük de yapmak istemezsin ya da bağırmak. Buna gerek de kalmaz bence. Yani tam böyle her şeyi konuşarak çözebilecek bir kadına benziyor. Teneffüste Tohka ve kızlar Maria'nın masasının etrafında toplandılar. Kahvaltı hakkında konuşuyorlardı. Biz de acele sınıfa yetiştik. Kahvaltıya Kurumi gelmiş miydi ki?
まあ、今朝はそんなことがあったんですの。私もぜひ参加したかったですわ。
Tabii. Vay canına vay canına, bu sabah o kadar çok şeyin olduğunu fark etmemiştim. Sabah kalkılmak isterim.
気が利かずにすみません。くるみと折り紙はすぐに呼び出すのは難しいかと。
Sizi davet edemediğim için özür dilerim. Sabahın erken saatlerinde sizin ve Origami'nin gelmesinin zor olabileceğini düşündüm.
いえいえ、お気遣いなく。仕方のないことですわ。
Endişelenmesini suçlamıyorum. Abi Kurumi zaten hani
残念。私は呼ばれたらすぐに行く準備はできていた。今度は一報もらえたら嬉しい。
inşaatta yaşamıyor muydu? Terk edilmiş inşaatta. Talihsiz beni arasaydın anında gelirdim. Bir dahaki sefere beni davet etmeni isterim.
はい、そうします。そういえば、折り紙の連絡先は聞いていませんでしたね。後で教えてもらえますか？
Ama bunu yapabileceğine emin olabilirsin. Aa, düşününce iletişim bilgilerinin bende olup olmadığını bilmiyorum. Origami. Bana bildirimde bir sakınca var mı?
わかった。後で送っておく。
Anladım. Daha sonra sana göndereceğim.
送っておくって、トビーチさん、なんでマリアちゃんの連絡先を？
Ha, göndermek tabii ki sen, o, daha doğrusu origami. Maria'nın numarasını nereden biliyorsun?
企業秘密。
<laughs> Industry Secret. Meslek sırrı. Origami MIT'te çalışıyor abi. Hatta origami simit satıyor. Simitçi.
そう。あまり気にしないようにしておくね。
Simitçi.
<laughs>
Öyle bir meme vardı abi. Yani simitçiler artık bırakıyor musunuz? Saldınız mı simitçileri? Hani bir ara millet simitçileri rahatsız ediyor. Abi hayırlı görevler falan diye. Anladım, bunu düşünmeyeceğim, tamam mı? Origami her zamanki hali. Bilgi toplama yeteneği gerçekten inanılmaz. Bir gün onun bunu nasıl yaptığını sormak istiyorum.
しかし本当にすごかった。リンネの料理もマリアの料理も絶品だったのだ。箸がずっ と止まら なかったぞ。
Dostum gerçekten çok yoğundu. Ben Rinne'nin hem de Maria'nın yemekleri harikaydı. Yemek bırakmadım.
私たちが失敗しちゃったのを助けてくれてありがとう。でも、喜んでもら えてよか った。
Bir hata yaptık. Bu yüzden bize yardım ettiğiniz için teşekkürler. Ama sizlerin mutlu olmasına sevindim.
しかし、ヤトガミトーカはもう少し自重を覚えるべき。
Peki Toka Yatogami daha fazla özetimin uygulamalısın.
たくさん食べる女性が男性に好まれると勘違いしている。
Ve denetim uygulamalısın.
実 は指導 は裏で引いている。
Çok yiyen bir kızın erkekler tarafından beğenileceğini mi düşünüyorsun? Şuda gizlice bundan soğumuş. Ya amına koyayım, benim aklımı nasıl okudun lan origami? Tam şey demeye hazırlanıyordum. Abi Toka sen çok fazla yemek yemiyor musun diye. Hani bir kıza göre.
なん だとトビーチ折り紙。指導はそんなことは一言も言ってなかったぞ。
Yani ne dedin sen origami? Şuda bunu söylemedi.
そうだよ、トビーチさん。指導は自分の作ったものを笑顔でたくさん食べてくれた方が嬉しいって思うから。
Doğru tabii sen Shido birinin yemeklerini gülümseyerek yemesinden hoşlanırdı.
私と同じで、ね。
Tıpkı benim gibi değil mi?
おお、そうか。そうだな。ふふん。
Anladım doğru.
どうだ、トビーチ折り紙。
Doğru origami.
やられた。
殿神凛音、やはり放置できない存在。
Beni kesinlikle iyi yakaladın Rinne. Seni rahat bırakmamalıyım. Çocukluk arkadaşımın yan komşuda yaşamasının avantajı benim yaklaşıma zarar veriyor.
あらあら、折紙さん、他人を貶めるやり方を反省した方が良いのではありませんこと？
Aman aman Origami, başkalarını hep aşağıladığın için tövbe etmelisin.
あなたにそれを指摘される筋合いはない。
Repent. Konuşacak olan sensin.
言ってくれますわね。
Ağzın var senin, değil mi? <laughs>
二人とも落ち着いてください。では今度はホットケーキパーティーなんてどうでしょう。それなら午後のおやつとして学校の後でも大丈夫ですし。
Sakin ol ikiniz de. Bir dahaki sefere neden bir sıcak kek partisi yapmıyoruz? Oha, altın gün. Oha abi. Altın günü yapıyorlar. Kısır var mı? Bana bir kısır şey, gün tabağı yollasanıza. Böyle sarmalı, kısırlı. Kek olmasa da olur. Ama ıslak kek olursa tadından yenmez. Ya da trileçe. Neyse, sizin <laughs> karnınızı acıktırmayayım ben. Abi gün yapıyorlar ya, çok iyi. Beni de davet edin ne olur. Sakin ol iki. Dur, neredeydik lan ha? Sıcak kek partisi yapmıyoruz. Bunun okuldan sonra öğleden sonra atıştırmalı olarak yapabiliriz.
それは良い提案ですわ。ねえ、折紙さん。
Bu kesinlikle harika bir fikir gibi geliyor, öyle değil mi Origami sen? Bir şey diyeceğim, niye bu kadar çok pozitif şeyler oluyor?
私も参加 す る。
Yani şu an ortalığın yanıp yok olması gerekmiyor muydu?
そういった場は
Animede öyleydi. Ben de katılacağım. O tür etkinliklerin adil olması lazım.
それには同意 しますわ。
Gerçi burası cennet değil mi? Aynen, cennette niye savaş olsun ki?
リンネさんやマリアさんは、小鳥さんを除けばシドーさんに一番近い方々ですから。
Katılıyorum. Yani Rine-san ve Marina-san, Kotori-san hariç siz ikiniz Shido-san'a en yakın olanısınız. Başka adam kalmadı ki. Onlar konuşurken izlerken gülümsüyordum. Kurumi bana doğru baktı. Gözlerimi buluşmasın diye ben de bakışlarımı kaçırdım.
それを言われても困っちゃうな。ねえ、マリアちゃん。
Evet ama elimizde değil. Değil mi Maria-chan?
そ れを指摘されてもどうしようもありませんね。
Abi Rinne animede olsaydı direkt favori karakterim o olurdu ya. Evet, bunun belirtmenin bir anlamı yok.
Abi hani neden yok ya Rinne? Çok büyük bir eksiklik. 6. sezonda hemen Rinne gelmedi. Sadece Rinne'ye özel bir sezon. Hatta film. Birkaç tane. Rinne ve Maria bile bana bakıyorlardı.
よし、それでは次はホットケーキだな。楽しみだ。
Tamam, bir dahaki sefere krep yaparız. Sabırsızlanıyorum.
はい、私も楽しみです。来週あたりがいいかもしれませんね。
Evet, ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Önümüzdeki hafta bir ara yapalım.
あ、そろそろチャイム鳴っちゃう。席に戻らないと。
Servisimizi çalmak üzere. Yerlerimize geri dönmemiz gerekiyor.
了解した。
Roger. Anlaşıldı mı diyor.
ではま た後で。
Roger ne? Görüşürüz çocuklar. Roger ne amına koyayım? Roger.
Roger's that.
Ya anlaşıldı diyormuş, tamam ya. Görüşürüz çocuklar. Roger that. Herkes Maria'nın etrafında dönüyor. Bunu daha ne kadar tanıklık edeceğimi merak ediyorum. Bunu düşmek bile kalbime acımasına neden oluyor. Esneme, bugünkü dersler nihayet bitti.
指導、少しいいですか？
Bir de bir dakikan var mı? Yok. Maria ne oldu?
今日はリンネと少し寄り道をすることになりま した。
Yine ben okuldan sonraki bir yere uğramaya karar verdik.
ですから、家に 帰っても私や リンネはいませんので。
Bu yüzden eve geldiğinde orada olmayacağız. Ne demek Rinne ve sen olmayacaksın ya? Ne demek sen yoksun? Özellikle Rinne yok. Abi oyunu bırakıyorum o zaman ya. Abi, yani... Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Rinne yokmuş abi, ben bırakıyorum. Ben bırakıyorum oyunu ya. Bu ne oğlum böyle? Rinne yok. Evet, bıraktım oyunu. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Neyse umarım Kurumi telafi eder. Abi ya Rinne yok. Lanet olsun, siz ikiniz birlikte mi? Anladım. Eğlenin, tamam mı?
はい。いろいろなことをリンネに教えてもらおうかと。
Tabii efendim. Tamam, Rinne'den sana birkaç şey öğretmesi... Neden? Bana birkaç şey öğretmesini isteyeceğim. Abi ya bu kadar mükemmel bir kadın olmayı bırakır mısın Rinne? Hani aklımı çelmeye başladın. Hani sadece Rinne modu indireceğim. Abi var da bir bakayım lan, bir iki tane Rinne duvar kağıdı var mı? Şeyde, Wallpaper Engine'de. Tamam o zaman ben de biraz dolaşacağım. Dikkatli ol Maria.
わかりました。何かないとも限りません。指導も気をつけて。
Sen emin olmalıyız. Sen de dikkatli ol Shido. Anladım, görüşürüz. Abi tam şive kayıyordu var ya. Ya yarınız anlamayacaktı. Hatta %90'ınız ne dediğimi anlamayacaktı bile. Hemen gidip biraz vakit öldüreyim. Kurumi ile ya da Yoshino. Katıl öyle istiyor. Şu an iki Kurumici var. Bir Yoshino'ncu var. Şu mavi saçlı küçük kız var ya. Daha doğrusu kısa boylu olan. Bir de Rinne'ci var. O da benim. Şu an Kurumi 2-0 şey 2-1-1 götürüyor. Sonra tek başıma çatıya çıkmaya karar verdim. Bundan sonra ne yapacağımı düşünmek istiyorum. Bu sabah düşündüğüm gibi benim için en büyük hedef Rio'yu bulmak. Şimdilik yapabileceğim en iyi şey bu. Hadi Rio diye bağıralım. Sanırım Takadai'ye geri dönmem gerekecek. O neydi abi? Evimiz mi? Ya da yok. Bizim uçak Fraxia'ydı. Olayların olmasına izin vermek yerine harekete geçmem gerekiyordu. Hiçbir şey olmamaktan daha iyiydi. Ha, tamam ben de oraya gidiyorum. Çatıya vakit geçirdiğim için herkes evine gitmişti. Wow. Elbette herkesin geçmişiyle ilgili anıları yoktur. Bu yüzden onları strese sokmamak için kendi başıma gideceğim. Ama öğrenirlerse çok kısalacaklarını hissediyorum.
パパ。
Bu mu? Baba. Vay canına, demek sen dünkü kızsın.
君じゃないよ。リオだよ。
Herhangi bir kız değilim, ben Rio'yum. Sen büyüdüm de trip mi atıyorsun, yerim seni. Aa doğru Rio, peki burada ne yapıyorsun?
パパに会いたかったの。
Seni görmek istiyordum baba. Beni? Aa mükemmel, ben de seni görmek istiyordum.
<laughs> 嬉しい。パパと同じ。
Evet, çok mutluyum. Baba ile aynı. Bakalım bu kız kimmiş abi. Ve kim kimle peydahladı bunu. Evet, bunu görmek istiyordum. Onun beni olacağını hiç düşünmemiştim. Maria bugün yanınızda değil mi?
マリナ？マリナはね、お外が 暗くなってから来てくれる。
Marina. Marina dışarısı karanlık olduğunda beni ziyarete geliyor. Anlıyorum. O iyi bir kız.
うん。マリナは優しいよ。
Evet, Marina iyi biri.
リオとね、一緒にいてくれる。
Rio ile kalıyor. Bu güzel. Sen niye kendin üçüncü şahısmış gibi konuşuyorsun ha? Senin annen kim? Marina ve Rio ile anlaşıyorlar gibi görünüyor. Acaba neden sadece geceleri? Eminim Rio'yu koruyordur ama gündüzleri dışarı çıkmak için bir sebep yok.
でもね、パパと一緒だと、もっと楽しいと思う。
Ömer benimleysen baba
だからね、お誘いに来たの。
bence daha eğlenceli. Bu yüzden seni daha davet etmek istiyorum. Davet etmek mi?
そう、お誘い。パパもリオの探し物、手 伝ってくれる？
Evet, davet baba. Bir şey aramama yardım eder misin? Anamı kaybettim. Pazardaydık, anam kayboldu. Ha, dün de söylemiştin.
そうだよ。一番大事なもの。
Evet, önemli Rio'nun onu burada bulması gerekiyor.
リオはここ。
Bunu burada bulmalısın. Eğer bunun Eden ile ilgili bilgisi varsa geçen seferki gibi bariyerin temel noktası olabilir. Ama bu sadece bir kızın bir şekilde Rinne ile akraba olmasının durumunda. Ya anasıysa Rinne ve bizimle peydahladıysa mükemmel son. Perfect ending abi. Yani mükemmel son. Başka bu kadar iyi bir son olamaz. Rio bizim Rinne ile çocuğumuzsa bana bu işin içinde olup olmadığını sormam lazım. Hey Rio.
なになに？パパ。
Ne? Ne oldu baba? Niye beni baba olarak çağırıyorsun?
どうして？
いつか指導はリ オのパパ。
Neden Shito Itsuka Ryo'nun babasıdır?
パパ はパ
Baba baba baba. Anlıyorum sanırım. Cevap o kadar belirsiz ki iç çekmeden edemedim. Soruma hala cevap vermedi.
どうしたのパパ。疲れちゃった？
Ne oldu baba, yorgun musun? Hayır, bir şey değil. Sana bir şey daha sorabilir miyim?
うん。パパが付き合ってくれるなら。
Elbette babam bana yardım edeceksin. Babama yardım edeceksin. Şey tamam, sadece bugün, tamam mı?
うん。
Tamam. O yüzden sana sormak istiyorum Ryo. Sen Rin
なあなあ、あれって2年の5日じゃね？
öğrenci A. Hey, o ikinci sınıf öğrencisi Itsuka değil mi?
あ いつ、小さい子と一緒だぞ。前に噂になったロリコン疑惑ってまさか。
Lolicon. Japoncası mı oluyormuş? Küçük bir kızla birlikte pedofili olduğunu söylüyordu, olabilir mi?
マジヤ バいわ。
Pedofili olduğu söyleniyor. Bu çılgınlık. Üzgünüm Ryo. Yürüyüşe çıkabilir miyiz?
うん、わかった。
Tamam, anladım. Burası, burada kalırsak daha rahatsız edici söylentiler yayılabilir. Kalırsak. En iyisi buradan çıkalım. Tamam, epey yol kat ettik. Bu yüzden artık iyi olduğumuzu düşünüyorum. Ryo, sana sormak istedim.
うん。
Tabii. Rinne ile aran bir alakanız var mı?
リンネ。リンネ。
Yani Rinne Sonogami mi? Evet, bu o. Rinne Sonogami. Aynı soy isme sahipsin.
会いたい。
Onu görmek istiyorum. Onu görmek mi istiyorsun Rinne'yi?
でも、会いたくない。
Ama onu görmek istemiyorum. Hangisi peki, Rinne'yi tanıyor musun?
うん、知ってるよ。パパの ことと同じくらい。
Evet, onu tanıyorum. Onu seni tanıdığım kadar iyi tanıyorum baba.
その神リンネは、ママ。リオのママだから。
Müthiş. Müthiş. Müthiş abi, müthiş. Abi, perfect ending ya. Abi müthiş son.
Evet, bu oyun ne zaman bitiyor bilmiyorum ama hani abi Rinne ile çocuk peydahlamışız, daha ne olsun? Rinne ile yani en mükemmel anne adayı. Bak Kurumi manyak, hani otoriter bir kadın. Tiger Mom olabilir. Ve o çocukların psikolojisini bozabilecek bir kadın. Ona pek güvenmiyorum. Origami ise hani tamam zeki kız ama bir tık güçsüz abi. Yani daha doğrusu suratsız. Abi Rinne müthiş bir kadın ya. Hani öve bitiremiyorum.
そう、ママ。
Anne.
パパに会えたから、ママにも会いたいなって思ったの。
Evet. Mama. Çünkü papayı görebildim. Şimdi mamayı görmek istiyorum. <laughs> Ortalığı 56'ya verme şimdi. Alt üst etme şimdi. Rino'nun bu sözü beynimi durdur. Ben babayım ve Rinne annesiyim. Neler oluyor? Rine ben öyle değiliz. Rine de ilkokulda gibi görünüyor. Eğer bunun durum buysa o zaman ben de ilkokuldaki bir şey yapmışım demektir.
リオはね、本当はママにも会いに行こうとしたんだ。でもね、マリ ナがそれはダメだよって 言ったの。
Rio da Mama'yı görmek gitmek istiyordu ama Marina gidemeyeceğimi söyledi.
リ オ はいい 子 だから。
Rio iyi bir kız ve o sözü tutmaya devam ediyor. Söz. Anladım, sen gerçekten iyi bir kızsın Rio. Başını hafifçe okşadım. Rio mutlu görünüyordu ve bana doğru eğildi. Rio bir çocuk. Onunla iletişim kurmamın zor olduğu zamanlar çok oluyor. Rio'nun söylediklerinden Maria'nın olup biteni bildiği anlaşılıyor. Biraz vakit öldürüp Maria'yı görmemizin en iyisi. Maria'dan gelmeden önce hala zaman var değil mi? O zaman neden biraz yürüyüşe çıkmıyoruz?
うん、する。パパと お散歩。
Evet, baba ile dolaş. Baba ile.
パパと
Stroll ne lan? Ha, yürüyüş. Ha, Rio çok enerjiksin.
子供は元気が一番って パパが 前に言っ たから。
Evet baba, çocukların en enerjik olanlar olduğunu söyledin. Bunu senin önünde mi söyledim Rio? Neyse o zaman dışarı çıkalım. Çocukların en enerjik. Seçim. Siktir git. Sen de öyle. Sen de, sen de, sen de.
Save. Rinne olmayacağını söyledi değil mi ya? Abi Rinne. Hayır. Takadai Park. Park. Evet abi, hani katıl üstünlük kuruyor. Böyle yapalım. Videoyu bitirelim. Kurumi daha sonraya kalsın. Evet. Şimdi başlayacağım. 40 dakika olacak video. Hiç gerek yok. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.